Tamam.
Heh, bağlandın mı? Okey. Reyhan Hanım nasılsınız?
Günaydın, iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne kadar oldu su diyet yapalı?
Bir yıl bir ay.
Oo, on üç aydır. Bir yıl. Peki. Toplamda ne kadar yaptınız?
Ee, kilo olarak mı?
Şey, yok. Su diyetine başladığımızda aktif olarak üç ay mı yaptık? Dok- kaç, ne kadar süre yaptık?
doksan doksan demiştik de hocam. e, yani uzadıkça uzadı biraz. Biraz ara verdirdiniz, biraz tekrar başlattınız. Ondan biraz uzadı.
Uzadı. Peki kaç kiloyla başladın? Şu anda kaç kilosun? Toplamda kaç kilo verdin?
doksan dokuzda başladım. Ee, şu an altmış kiloyum.
doksan dokuzdan altmış, otuz dokuz kilo. Hey maşallah. Değil mi?
Sizinle başlamadan bir ay önce de ben kendim on kilo vermiştim. Aslında yüz dokuzla başladım.
Wow. elli kilo.
<laughs> Evet.
elli kilo nasıl verdiniz ya?
Ben de inanamıyorum. Ben de kendimi tanıyamıyorum. Ben de baktığımı <laughs> anlayamıyorum yani. Ama gitti çok şükür.
Peki boy kaçtı sizin?
Boy bir altmış.
bir altmış. Oo, şu anda ideal kilonuzdasınız.
Evet, koruma diyetini aldınız beni. Ama egzama diyetim devam ediyor.
Güzel.
Ee, ona devam.
Ona devam.
Yani şimdilik
Peki siz bir yıl önce başladığınızda ne şikayetler vardı ilk başladığınız zaman?
e, kilo en baştaki problem.
Evet.
İnsülin direnci, her şeye alerji. Ee, astım değildim ama iki fıs fıs kullanıyordum. Ciğerlerimde sıkıntı vardı. İki kere zatüre geçirmiştim. Bebekken de verem geçirmişim.
Aha.
Nefes alamıyordum.
Hı hı.
Yani yürüdüğüm yerde nefes alamıyordum. Nefesim düzeldi çok şükür. Ee, ortopedi doktorlarına gidiyordum. Bacaklarım ağrıyor diye kilodan kilodan diyorlardı.
Hı hı.
E, Bakmıyorlardı bile yani kilo kilo ver kilo ver. Tamam da nasıl vereyim <laughs> kiloyu? Onu da söylemiyorlardı.
Anladım.
Ee, bacak ağrılarım gitti.
Evet.
Kas yırtıkları vardı. Bileklerimde e, kas zedelenmeleri vardı. Dizlerimde menisküs vardı. Onlar da çok şükür yani ağrı falan yapmıyor.
Wow, wow, wow.
Onun haricinde e, Hashimoto tiroidi hala ilaç kullanıyorum. O devam ediyor. E, bir de kadınlık hormonları çok dengesiz, çok düzensizdi.
Aha.
Onlar da e, uygun seviyeye geldiler.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi Reyhan Hanım tam on üç ay önce toplamda yaptığın su diyeti süresi ne kadar var mı? dört ay, beş ay yaptın toplamda.
E, t- var var tabii daha da fazla hocam yani. Daha da fazla.
Aktif olarak. Yani de, korumaya ne kadardır korumaya geçtin?
Yeni geçtim korumaya.
Koruma diyetini.
Yani bir, bir hafta olmadı.
Ne kadar ara vermiştik peki? Hani bir ara ara vermiştik demiştin.
E, ara verdik. E, bir on gün verdik sonra bir bir ay başka bir ara o şekilde şey psikolojik olarak bazı sıkıntılarım oldu. Ondan dolayı e, Ara verdim ama bırakmadım. Hani ara vermek demek bırak bırakmadım. Yani böyle boş bırakmadım her şeyi. Gene devam ettim.
Peki. Çok iyi. Sarkma oldu mu?
Yani biraz oldu. O- Ona da yapacak bir şey yok.
Ne, göbek bölgesinde mi oldu?
Yani bu gebelikle alakalı e, şeyler, yırtıklardan dolayı aslında onlar çok can sıkıcı. Onun haricinde bir de
Yok. Şu, şu bölgede bir de kollarda sarkma oldu mu? Genelde olmaz.
oldu, evet.
Var mı şu anda kollarda sarkma?
Evet, evet var. Çünkü çok kilo alıp vermeye bağlı e, yani derilerde yırtık olmuştu. Onlardan dolayı da şu an e, çok, evet.
Ee, sarkma. İyi bir üç beş kilo daha ver, sonra da plastik cerrahine git, toparlat vücudu.
E, öyle mi yapmam lazım?
Evet. Ya da spor yap.
Tamam.
Çünkü yani sen şu anda bir kişi vücudunda çıktı yani yüz dokuz nerede yani düşün.
Ya ben o yüzden sarkmayı çok takmıyorum kafaya.
Boyun normalde elli beş ile altmış arası.
Takmıyorum çünkü fark yani e, e, normal elli kilo için çok normal.
Peki. Evet. Peki e, tahlil yapmaya gittin mi hastaneye? Tahlillerin nasıl çıktı?
Tahlillerim sadece Hashimoto tiroidi çok dengesiz. Onun için ben bir üç haftada bir e, tahlil veriyorum. Sadece onun için veriyorum. Diğerleri kan değerlerim e, hemoglobinim on beşe çıktı. Normalde on bir on iki seviyesindeydi. on beşe çıktı. E, yani herhangi bir e- e, vitamin eksikliği hiçbir şey yok çok şükür. Sadece Hashimoto tiroidi bir bakıyorum sıfırladı, bir bakıyorum ki seksene yüze çıktı. Onu da e, sebebini bilemiyorum.
Anladım. Ee, peki e, çevredeki tepkiler nasıl? En çok şu anda konuşulan kişi sensin mahallede.
Ya biz biraz çevremizden uzak yaşıyoruz akrabalardan falan. Onlar beni böyle e, bu süreçlerimi hiç görmediler. Yani direkt karşılarına çıkınca gerçekten şok oldular.
Evet. Ya,
Soruyorlar nasıl yaptığımı söylüyorum ama biz yapamayız diyorlar. Buradan herkese sesleniyorum, herkes yapabilir. Ben yaptıysam herkes yapar.
evet. Yani tekrar ederim. Bir yıl önce yüz dokuz kilodan başladı. Şu anda altmış kilo. Yani neredeyse elli kilo verdi. Ee, ama epey bir su diyeti yaptı azimli bir şekilde. Şu anda koruma diyetinde. Ee, bacak ağrıları, menisküs, alerji, astım, mide şikayetleri, migrenin de vardı.
Evet, onları söylemeyi unuttum. Migren yoktu hocam da bu e, bahar geçişlerinde küme baş ağrıları oluyordu. Onlar mesela üç hafta sürdüğü oluyordu.
Aha,
Ben her gün ilaç içiyordum onlar geçsin diye. Hatta bazen iğne vuruluyordum. E, geçmiyorlardı çünkü. O, o geçti. Sabah kalktığımda bir boyun ağrısı çok oluyordu. Boyun ve sırt ağrısı. Onlar geçti. E, şu tepe kısmında bu deve hörgücü diyorlar.
aha,
E, o vardı. O çok ağrı yapıyordu. O gitti.
gitti. Egzama ne durumda? Mantar mıydı, egzama mıydı sende?
Egzama, egzama. Ellerimde egzama vardı.
Tertemiz şu anda.
E, e, Evet. Arada bir böyle bir kaşınıyor. E, Onu da egzama diyetine devam et demiştiniz. Ona e, geçecek.
Reyhan Hanım, kaç yıldır sen doktora gelip gidiyorsun?
Hocam egzama benim çocukluğumdan beri var. Benim kullanmadığım e, krem kalmadı, kullanmadığım hap kalmadı, kullanmadığım e, aktar ilacı kalmadı. Yani sadece doktor değil, kim ne dediyse onu yaptım, kim ne dediyse onu sürdüm. E, geçmedi. Aksine iyice arttı ve de kortizon kremlerinden dolayı ellerimin derileri inceldi. Mesela normal size sıcak gelen bir şeyi tutabiliyorsunuz siz ama ben tutamıyordum.
Hı hı.
Bana aşırı sıcak geliyordu. Yani bir yumurtayı soyamıyordum. O kadar ki sıcak geliyordu. E, şimdi ellerim yani sinirlere demek ki artık incele incele sinirler ortaya çıkmıştı kortizonlu kremlerden dolayı. Şimdi sıcak şeyleri tutabiliyorum, soğuk şeyleri tutabiliyorum. Artık etkilemiyor beni o eskisi gibi. E, yani egzamanın gerçekten bir çaresi olmadığını düşünüyordum. Hatta bir kışın ellerimi kullanamıyordum. Ama çok şükür şu an çok iyi ellerim. Ee, kilo için de dediğim gibi içmediğim ilaç kalmadı, yapmadığım bir kür kalmadı, gitmediğim doktor kalmadı. En son bir iğne geziyor şeyde, e, kilo verme iğnesi diye böyle bir iğne. Onu bile düşündüm yapmayı.
Hı hı.
Ama e, siz çıktınız karşıma, Allah razı olsun. E, hiç ilaca, iğneye, herhangi bir şeye gerek kalmadan e, ya bir sene içerisinde e, bambaşka birine dönüştüm.
Şimdi sen kaç para vermiştin bize bir yıl önce?
üç bin beş yüz lira.
Şimdi üç bin beş yüz lirayla kırk kilo zayıfladın. on tane de hastalığın geçti.
Evet.
Egzaman da geçti. Peki bize verdiğin para bir yıl içerisinde kaç katı cebinde kaldı?
Ya inanın e, hiç o gözümde bile değil biliyor musunuz? Yani sağlığıma kavuştum ya. İsterseniz yirmi bin isteyin hocam yani.
Yok, şöyle demek istiyorum. Yani bir yıl içerisinde bize başvurmasaydı belki yirmi otuz bin lira paran giderdi.
Ya şey diyorlardı, e, mide ameliyatı ol diyorlardı bana.
Doktora git ya da.
Mide küçültme ameliyatı yaptır. Onlar şu an ne kadar bilmiyorum ama benim zamanımda yani geçen sene bir otuz bin lira falan vardı onlar.
Evet,
Ama ben o ameliyatı yaptırmak istemedim çünkü çok kilo alan var. Yaptırdıktan sonra o acıyı çektikten sonra çok kilo alan var.
aynen. Doğru.
Ya ben tekrar yersem tekrar kilo alacağım diye ben onu da istemedim. Hani mide ameliyatıyla e, kıyaslarsanız on katı para gidecekti yani.
Evet.
O yüzden e, dediğiniz gibi cebimde bayağı bir param kaldı, zamanım kaldı. E, Ya en önemlisi psikolojik olarak e, rahatladım, psikolojik olarak düzeldim. Böyle sürekli tatlı, çikolata arayan birisiydim.
Evet.
Hani böyle sigara, alkol, uyuşturucu onların zararlı olduğu biliniyor ama bir bağımlılık olduğu biliniyor ama yemenin bir bağımlılık olduğunu kimse kabul etmek istemiyor. E, çikolata arıyordum. Gecenin bir vakti çikolata, tatlı. Hani bunları arıyordum. Ara ara yine öyle ataklarım geliyor ama eskisi kadar değil.
Ee, yani öyle bir kafamda nerede ne bulabilirim de ne çikolata yiyebilirim ya da ne tatlı yiyebilirim. Hani o da bir e, şeymiş, insana bir e, ayağına bir bağ, bir bağ, bağımlılıkmış. Aslında buradan seyreden arkadaşlar varsa illa sigara, alkol, uyuşturucu kullanmanıza gerek yok. Bu yemek de bir bağımlılık yapıyor insana.